kırk sekizinci ayet mealen şöyledir. Biz peygamberleri ancak rahmetimizin müjdecileri ve azabımızın habercileri olmak üzere göndeririz. Şimdi bu neyin cevabıdır? Dediğim gibi adamlar değişik konularla geliyorlar ve diyorlar ki gerçek peygambersen işte şunu yap, bunu yap, mucize göster falan. Yani bir sürü değişik şeyler diyorlar. Ama ayet birer birer onların söylediklerine cevap vermiş oluyor. Ne şekilde? Ona bakalım. Bir kere onların söylediklerini otuz yedinci ayet özet olarak anlattı ve bu anlatılanlara birer birer cevap verilmektedir. otuz yedinci ayet mealen şöyleydi. Dediler ki ona Rabbinden bir mucize indirilmeli değil miydi? De ki şüphesiz ki Allah bir mucize indirmeye kadirdir fakat çokları bilmezler. Şimdi ona mucize indirilmeli değil miydi iddiasına karşı kırk sekizinci ayette cevap şöyledir. Biz peygamberleri ancak rahmetimizin müjdecileri ve azabımızın habercileri olmak üzere göndeririz. Sanki Resulullah'a şöyle bir emir gelmektedir bu ayetin içinde. Onlara de ki ben bir müjdeci ve bir korkutucu olarak gönderildim. Benim Allah'a karşı kendi kendime bir hüküm verme hakkım yok. Daha önce de başka bir ayette eğer kendin yapabilirsen göğe bir asansör yap, yere bir tünel yap, bir mucizeler çıkar onları göster gibisinden ayet vardı. Burada da Resulullah'a ben kendimden bir şey zaten yapamam demesi demek ki emrolunmuş oluyor. Demek ki peygamberin görevi kısa olarak açıklanmış oluyor ve şöyle özetleniyor. Rahmetin müjdecileri ve azabın habercileri. Haberci de derken ayette geçen kelimeye bakarsak bu kelime munzirine kelimesidir ve uyarıcı anlamında da çevrilebilir. Yani rahmetin müjdecileri ve azap hakkında uyarıcı olarak peygamberler gönderilir. Onların görevi budur. Burada artık kim iman edip durumunu düzeltirse onlara hiç korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır deniyor. Bu da daha önceki uyarılar, ondan sonra işte onların gideceği yer ateştir gibisinden veya yalvarıp yakarırlarsa belki kurtulurlar gibi değişik şiddetli tehditler ve uyarılar geldikten sonra eğer hallerini düzeltirlerse, demek ki iman ederlerse onların yeri cennet olmuş olur ve kurtulmuş olurlar. Çünkü onlar mahzun olmayacaklardır derken hüzünlenmeyeceklerdir. Ahirette hüzünlenmeyecek olan sadece olarak cennetlikler olacak. Buradan da insanın eğer tevbe ederse, iman ederse, durumunu düzeltirse, durumunu düzeltirse derken de bu kelime de e, eslehe kelimesinin çevirisidir. Yani ıslah e, olursa, yani kendini ıslah ederse, yani salih amellerle uğraşırsa, demek ki iman etmek ve salih amellerle uğraşmak, salih amel etmek insanın kurtulmasına vesile olur. Yani burada iki şey vurgulanmış oluyor cümlenin içinde. Birincisi imandır ve o da kalbin amelidir. Yani kalbin fiilidir, kalbin işidir ve bir de salih amel, o da bedenin işidir. Demek ki kurtulmanın vesilesi hem kalbi hem de bedeni işleri düzeltmek olmuş oluyor.